Taci, sen bu Dudu'yu hala seviyor musun?
Efendim? Ben şey... Hayır, sevmiyorum.
Anlaşıldı. Seviyorsun.
Bilmem ki.
Demek ki bu Umur'dan başka türlü kurtulacağız damadım.
Hayır anne, hayır, ben bunu kabul edemem.
Edeceksin. Başka şansımız yok.
Ruhumun Umur denen herifin bedenine girmesindense köpek olarak kalmayı tercih ederim.
İnat etme. Dudu'yu hala sevdiğini biliyorum. Madem senin eski haline dönmen Dudu'nun elinde, madem seni gerçek Taceddin'e döndüremiyorum, o zaman geriye bir insan gibi görünmenin tek yolu kalıyor.
Ruhumu Umur'un bedenine sokmak. Hayır, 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 hayır.
Tek yapabileceğimiz bu. Umur gibi görünecek, Taci gibi davranacaksın hem de her an Dudu'nun, kızının, damadının yanında olacaksın.
Peki Umur'un ruhuna ne olacak?
Sana çok yakışacak.
Anneciğim, ayağına kapanayım yapma. Beni Umur yapma.
Al sanadır.
Ceren, bana güzel bir aşk sözü söylesene.
Beş milyon ver söyleyeyim.
İki milyon yeter.
Beş milyon ya da hiç.
Al.
Seni seviyorum.
Hı? Ya bula bula bunu mu buldun ya?
Ötekiler daha pahalı.
De bunu herkes biliyor. Ver paramı.
Verilen mal geri alınmaz. Hem bunu herkesin söylemesi değil, senin nasıl söylediğin önemli. Seni seviyorum demenin yüzlerce yolu var.
Hmm.
Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum.
De ben bunu mesajla yazacağım.
Ver de yazayım.
Cem Bey, telefonumun işi bitti mi Canikom?
Bir dakika baba, mesaj alıyorum.
Nedir bu Allah aşkına bip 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 diye? Aa.
Hani şimdi Tuğçe'ye mesaj yolladım ya, onun raporu geliyor baba.
Aa. Tuğçe'nin cep telefonu mu var?
Yok, o da annesininkini kullanıyor.
Bence abimlere telsiz alalım baba. Daha bir haftadır çıkıyorlar ama günde yüz defa mesajlaşıyorlar. Yani bir ay sonrasını düşünemiyorum.
Bana bak. Yani yeni yeni ergenlik çağına giriyorsun diye müsamaha gösteriyorum ama hani sessiz kalıyorum diye kızmıyorum sanma.
Ya baba bir şey soracağım. Aşık olmanın neresi kötü?
Tamam evladım, aşık ol. Yani kalbinin biri için atması çok güzel bir şey. Ama yani bunu yaşına göre yaşa evladım. Acele etme, niye acele ediyorsun?
Baba açıkça söylesene. Öpüşmek için erken, liseden önce öpüşülmez desene.
Tamam. <clears throat> O zaman ben sizle daha açık konuşayım çocuklara. Şimdi bakın çocuklar. E, benim zamanımda öyle e, cep telefonu, mep telefonu yok, e-mailmiş, e-kartmış, C-kartmış böyle şeyler yoktu. Yani biz bunlarsız yaşardık aşklarımızı. E, sevgililerimizle gizli gizli buluşurduk. Sonra onları evlerinden çekine çekine arardık. Ah, lütfen. Ya ayrıca biz aşk mektuplarımızı el yazımızla yazardık.
Ee, şimdi her şey kolay diye suç bizim mi?
Evladım tabii ki sizin değil. <clears throat> Ama bakın. Bakın çocuklar, aşklar özen ister. Tamam mı? Tamam, özgürlüğünüzün değerini bilin ama e, birbirinizi sevin, birbirinizi düşünün, birbirinizi arayın. Sonra bazı şeyleri yavaş yavaş yaşamayı deneyin.
Ne gibi?
Yani öyle hemen el ele tutuşmayın, şapur şupur öpüşmeyin diyorum aa. Firuze şu kapıya bak Allah aşkına. A- açsana Firuze, kimmiş?
Sadık Bey, patronunuz. Yanında da yaşlı bir teyze var.
Allah Allah. E, aç bakalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Aa, U- Umur Bey, e, anneanne siz...
Merhaba Sadık.
Patronun hiç de kötü biri değilmiş Sadık.
<laughs> Merhaba çocuk. Merhaba Sadık.
Patronun hiç de kötü biri değilmiş Sadık.
<laughs> Merhaba çocuklar, merhaba.
Merhaba Umur amca.
Affedersiniz ama neden köpek gibi kaşınıyorsunuz?
Köpek olduğundan beri insan gibi davranmasını unuttun galiba. Topla kendini.
Bir şey, <laughs> ensem kaşındı da. Anneniz yok mu?
Şey, kafeye gitti bir şey için. Yani birazdan gelir.
Çok özledim onu. Gelsin.
Burası neresi? Bana ne oldu? Bu tüyler de ne? Aman Allah'ım, bu ben miyim? Ben cüce buruşuk bir köpek miyim? Peki demin o ihtiyarın yanında bana benzeyen benim aynım olan adam kimdi? Abi deliriyor muyum ne? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Çabuk biri bana bunun bir kabus olduğunu söylesin, çabuk! Ay, neresi burası? Ne oluyor bana anlamıyorum.
Dudu.
Ne var Taci, ne oldu?
Ne Tacisi yahu? Ben Umur, Umur.
Anne baksana babam iyice aklını yitirmeye başladı. Kendisini Umur Bey zannediyor.
Neler diyorsun Eda? Şu halime bakın. Aa, bir köpek gibi görünüyorum. Hem de cüce, buruşuk, asık suratlı bir köpek. Hem burası neresi? Sizin ne işiniz var burada?
Saçmalama Taci. Bütün bu oyunları annem mi sokuyor senin kafana ha? Umur Bey'i taklit edeceksin, ben de Umur Bey'den nefret edeceğim. Ama ne oyun ne oyun.
Oh, bu bir kabus, kabus.
Anne, anneannem ortalarda yok.
Doğru, haklısın. Annem nerede?
Ben gördüm. Umur'la, e, yani benimle beraber çıktı gitti.
Aman şuursuz şuursuz konuşma. Bakma bana öyle.
Anneciğim, bence sen babama sakinleştirici bir sihir yapsan çok iyi olur. Yoksa aklını hepten kaybedecek.
Doğru, haklısın Eda'cığım. Ona öyle bir sihir yapacağım ki şuurunu tamamen kaybedecek. Gel, biz de Betüşlere gidip bakalım anneannen orada mı? Baban da uyanınca adını bile unutsun.
Dört çağır, kızarsan bekçiyi çağır.
Allah Allah.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Bu evi sen mi temizliyorsun?
Evet Merzuka Hanım teyze.
Elin çok yavaş. Mutfağı kaç saatte toparlıyorsun?
Firuze ablanın erken olduğunu nereden anladın Merzuka nine?
Elindeki yünden. Dün geceden beri aynı sırayı örüyor.
<laughs> Çek beş.
Yani hayretler içindeyim Umur Bey. Siz benimle tavla oynuyorsunuz.
E ne varmış bunda bu kadar şaşıracak?
Aa, lütfen yani şimdi söylemeyeyim de utandırmayayım.
<laughs> Söyle söyle söyle.
Tamam. Hani siz bana demiyor muydunuz ben böyle kahve oyunları tavla mavla oynamam diye? He? Yani benim karizmama yakışmaz demiyor muydunuz?
Allah Allah. Yani iş adamları tavla oynamaz mıymış? Ben mi söylemişim bunu? Unut gitsin, unut unut.
<laughs> e, e, ha. Umur Bey, bir şey soracağım size. Siz benim karımı özledim demekle neyi kastettiniz?
Onu ben kızım gibi severim, e biliyorsun.
Ha, tamam. E, kayınvalidemi de şey gibi seviyorsunuz değil mi?
Eh.
Sevgili gibi.
Eh.
Seviyor, seviyor.
Geldim. Ay hoş geldiniz.
Demek buradaydın anne.
Anne bak kim var burada.
Niye o kadar şaşırdınız?
Ee, dün gece olanlardan sonra böyle ikinizi birlikte görünce ne bileyim ben.
Biz artık annenle çok iyi anlaşıyoruz. O benim masumiyetimi kabul etti. Onunla Sadık.
Ah, öyle mi anne?
Hı hı. Hatta evlenmenize bile itiraz etmeyeceğim.
Ay ne güzel haber, kulaklarıma inanamıyorum.
Demek sen de çoktan pabucumu dama atmıştın Eda. Alacağın olsun. Dur bakalım. Öyle hemen havalara girme. Bunu biraz düşünmem lazım.
İşte döndüm. Herkese merhabalar.
Sihirli Annem.